Yıldıramaz bizleri.
Güzelmiş. Niye böyle büyük şeyler?
Hadi. Hadi. Hadi.
Beyefendi. Ben yaklaşacağım. Ben yaklaşacağım. Ben yaklaşacağım. Bir şey sorabilir miyim? Bunu yapacağım.
Gol.
Çok yakışıklıydı bu.
Çık çık arabadan in erkek sen.
Salla, arabayı salla, arabayı salla, arabayı salla.
Salla arabayı, arabayı salla.
Sık bakalım, sık bakalım. Biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak. Delikanlı kim bakalım.
Sallama, dur dur sallama dur.
Sık bakalım. Bak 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 vuruyor vuruyor vuruyor. Vuruyor.
Aa, yo. Ne yapıyorsun? Ananı sikeyim.
Lan.
Ha?
Tamam geç hadi.
Hadi. Hadi.
Geç geç hadi izin ver.
Manyak mısınız ya? Adam araca sıkıyor. Dövsene abi şunu.
Hadi.
Sen ne
Bu lan motivasyon ha.
Bana vurma.
Sen ne yapıyorsun? Silahla yaklaşıyor bir de ya.
Ya köpek gibi.
Kardeşime niye sıkıyorsun amına koyayım? Kardeşimi bırak.
Her önüne geçene polislik vermişler ya.
Bırak onu. Lanet herif.
Tüfek ne için amına koyayım? Molotofla mı geldi?
Sıkma artık amına koyayım yeter ya.
Bana bırakın bir şey
Tüfeğini al siktir git buradan.
Bak adamı jopluyor bak. Adamı jopluyor.
Ananı sikeyim.
Adamımı jopluyor.
Bak bak bak. Stres atıyor.
Bak jopla vurma.
Pezevenge bak.
Jopla vurma. Jopla vurma.
Bana niye vuruyor bu adam ya?
Lanet olsun pislik olduğun yerde ellerini kaldır ha. Açıyorsun hands up seni lanet olsun pislik zenci.
Aa!
Hayır.
Bıçak mı var?
Bir daha vuruyor bırakayım.
Bıçak var, bıçak var, bıçak.
Ceasefire, shut down, ceasefire, ceasefire.
Mekaniğin içine kaçtılar.
Çavuşum akabinde kişinin aynı pozisyona beraber işlemler yapılmış. Diyaz konuşuyor. Akabinde kişinin işlemleri için.